Uzay, sonsuz karanlık, gizemli ve inanılmaz derecede büyük. Ancak bu devasa evren sadece güzelliğiyle değil, akıl almaz tuhaflıklarıyla da bizi büyülüyor. Kara deliklerden uzayın büyük hiçliklerine, bilinmeyen sinyallerden parlayan tuhaf yıldızlara kadar. Gelin evrendeki en çarpıcı 10 tuhaf olaya birlikte bakalım. Karanlık akış. Evrenin bilinmeyen bir noktasına doğru inanılmaz bir hızla hareket eden galaksileri düşünün. Bilim insanları bu olaya karanlık akış diyor. Ancak bu galaksilerin neden böyle davrandığını hala çözemedik. Büyük patlama teorisinin bile ötesinde bir güç mü var? Bu galaksiler göremediğimiz bir başka evrenle mi etkileşim içinde? Karanlık akış adeta evrenin görünmeyen sırlarının bir penceresi gibi. Belki de bu gizem evrenin daha derin yapılarına dair bir ipucu taşıyor. Boşluklar, evrenin büyük hiçliği. Uzayı dolu dolu zannediyor olabilirsiniz ama yanılıyorsunuz. Boötes boşluğu gibi büyük kozmik boşluklar, yüz milyonlarca ışık yılı boyunca neredeyse hiçbir şeyin olmadığı alanları ifade eder. Bu boşluklar o kadar büyüktür ki, ışık bile oradan geçerken yalnız kalır. Üstelik bu alanların neden bu kadar boş olduğunu hala bilmiyoruz. Belki de evrenin bu bölgeleri büyük patlama sonrası bilinmeyen bir fiziksel süreçle oluştu. Ya da daha ilginci, bu boşluklar bir zamanlar başka bir şeyle doluydu. Bu, düşündüğümüzden daha büyük bir hikayenin başlangıcı olabilir. Tersine, çalışan kara delikler. Kara delikler genelde her şeyi yutan şeytani varlıklar gibi düşünülür. Ancak bilim insanları bazı kara deliklerin inanılmaz bir enerjiyle çevresine madde ve ışık fırlattığını gözlemledi. Bu enerji patlamaları bir kara deliğin çevresindeki maddeyi çekerken aynı zamanda onu fırlattığını gösteriyor. Bu durum, kara deliklerin evrenin en büyük yaratıcılarından biri olabileceğini düşündürüyor. Belki de bu patlamalar yeni yıldız sistemlerinin oluşumunu tetikliyor. Kara deliklerin hem yıkıcı hem de yaratıcı olabileceğini kim düşünebilirdi? Olağanüstü yoğunluğa sahip bir alanı ifade eder. Çekim kuvveti o kadar yoğundur ki yakınından geçen hiçbir şey, hatta ışık bile kaçamaz. Bu nedenle kara deliklerin görünmez olduğunu söyleyebiliriz. Ancak kara deliklerin varlığını çevresindeki yıldızların hareketinden ve yaydıkları X ışınlarından anlayabiliyoruz. Nasıl oluşur?
Kara deliklerin oluşumunun ardında bir yıldızın ölümü yatar. Dev bir yıldız yakıtını tükettiğinde çöker ve bir süpernova patlaması gerçekleştirir. Bu patlamanın ardından yıldızın çekirdeği kendi içine çöker ve bir kara delik oluşur. Ancak bu olay sadece devasa yıldızlar için geçerlidir. Daha küçük yıldızlar beyaz cücelere ya da nötron yıldızlarına dönüşür. Kara delik türleri. Kara deliklerin de türleri vardır. Yıldız kütleli kara delikler. Bunlar bir yıldızın ölümüyle oluşan en yaygın kara delik türleridir. Süper kütleli kara delikler. Bu devasa canavarlar galaksilerin merkezinde bulunur ve gökyüzündeki en büyük kara deliklerdir. Samanyolu'nun merkezindeki Sagittarius A bu türden bir kara deliktir. Mikro kara delikler, hala teorik bir kavram olan bu kara delikler çok daha küçük bir çapta olabilir. Olay ufku. Kaçış yok. Kara deliklerin en ilginç özelliklerinden biri, olay ufku adı verilen çevresi. Burası, kara deliğe bir kez girdikten sonra geri dönüşün olmadığı noktadır. Olay ufkunun ötesinde çekim kuvveti o kadar yoğun ki zaman ve uzay büyük ölçükte eğilir. Bu, çevremizdeki fizik kurallarının çalışmayabileceği anlamına gelir. Kara deliklerin etkisi. Evrenin heykeltıraşı, kara delikler sadece birer yutucu değil, aynı zamanda yaratıcı olabilir. Galaksilerin şekillenmesinde ve yeni yıldızların oluşumunda kara deliklerin etkisi olduğu düşünülür. Süper kütleli kara delikler, galaksilerin merkezinde bulunarak çevresindeki yıldız sistemlerinin hareketlerini etkiler. Bu nedenle kara deliklere evrenin heykeltıraşı diyebiliriz. Hawking ışınması. Kara deliklerin buharlaşması. Stephen Hawking'in ortaya koyduğu teorilere göre kara delikler sonsuza kadar var olmaz. Hawking ışınması adı verilen bir süreçle kara delikler zamanla enerji kaybederek buharlaşabilir. Bu teori, kara deliklerin aslında bir sona sahip olduğunu ve evrenin termodinamik dengesiyle uyumlu çalıştığını ortaya koyar. Uzay sesleri. Korkutucu kozmik melodiler. Uzay boşlukta ses yayılamaz. Bunu biliyoruz. Ama radyo dalgaları bize uzaydaki melodileri taşıyor.
NASA'nın kaydettiği bu sinyaller bazen müzik gibi rahatlatıcı, bazen ise korkutucu derecede gizemli. Örneğin Satürn'ün halkalarından gelen sinyaller bir orkestrayı andırıyor. Peki ya derin uzaydan gelen o aniden kesilen hızlı radyo sinyalleri? Onlar kimin eseri? Belki de evrenin bu melodileri bize henüz anlayamadığımız bir hikaye anlatıyor. Kuasarların deliliği, kuasarlar evrenin en parlak objelerinden biri. Bir yıldızdan milyarlarca kat daha fazla enerji yayabiliyorlar. Bunun sebebi merkezlerinde aktif kara deliklerin olması. Bu kara delikler çevresindeki maddeyi içine çekerken aynı zamanda inanılmaz bir enerji salınımı yapar. Kuasarları izlemek, sanki devasa bir enerji fırtınasını seyretmek gibi. Belki de bu ışık patlamaları, evrenin bebeklik dönemine ait en büyük ipuçlarını saklıyor. Kuasarlar bize evrenin ilk zamanlarından nasıl bir enerji fırtınasıyla dolu olduğunu hatırlatıyor. Elmas gezegen 55 Cancri. Hayal edin. Tamamını elmaslarla kaplı bir gezegen. 55 Cancri A adı verilen bu gezegenin yüzeyi, karbon zenginliği nedeniyle elmas yapısında olabilir. Ancak bu gezegenin hikayesi sadece yüzeyiyle bitmiyor. Oradaki sıcaklıklar o kadar yüksek ki her şey sıvı halde. Bu, gezegeni hem bir hazine hem de cehennem gibi gösteriyor. Belki de bir gün teknolojimiz bu gezegene ulaşacak kadar geliştiğinde evrenin en değerli kaynaklarından birine dokunabileceğiz. Gizemli sinyaller, FRB'ler. Hızlı radyo patlamaları, FRB, sadece milisaniyeler süren ancak inanılmaz bir enerji yayan sinyallerdir. Bazıları tekrar ediyor, bazıları ise bir kez meydana geliyor. Kaynağı ne? Nötron yıldızları mı? Kara delikler mi? Yoksa akıllı bir uygarlık mı? 2019'da keşfedilen tekrar eden bir FRB, her 16 günde bir düzenli olarak sinyal gönderiyordu. Bu düzenlilik bilim insanlarını şaşkına çevirdi. Bu sinyaller belki de evrendeki en büyük bilmecelerden biri olmaya devam ediyor. Yıldızların zombi hali. Bir yıldız söndükten sonra bütün özelliğini kaybeder diye düşünürüz. Ama zombi yıldızlar bu tanımı bozar.
Bu yıldızlar bir süpernova patlamasından sonra geride kalan maddelerle yeniden bir ışık gösterisi yapar. Bu olay, yıldızların bile ikinci bir şansı olduğunu gösteriyor. Belki de bu zombi yıldızlar evrende hiçbir şeyin tamamen yok olmadığını bize hatırlatıyor. Işığın büyütüldüğü yer, gravitasyonel mercek. Koca galaksiler uzaydaki ışığı büyüterek çok uzaktaki objeleri dahi görünür hale getiriyor. Bu kozmik büyüteç etkisi bilim insanlarına milyarlarca yıl öncesini görme fırsatı sunuyor. Gravitasyonel mercekler evrenin geçmişine bir pencere açıyor ve aynı zamanda karanlık maddenin izlerini araştırmamıza olanak tanıyor. Belki de bu fenomen evrenin sırlarını çözmek için elimizdeki en güçlü araçlardan biri. Uzay, sonsuz gizemlerle dolu bir sahne. Bu tuhaf olaylar bize evrenin ne kadar büyüleyici ve akıl almaz olduğunu gösteriyor.